Tesisatçı Gençler herkese merhabalar. Bu videomda bien marka klozet kapağı nasıl takılır? Bien marka bu kapağımız amortisörlü. Monosilim bir ürün. Termoplast büyük ihtimal. Termoplast diye ayrılır bu kapaklar. Termoplast bir kapak. Kaliteli, güzel arkadaşlar. Hoşumuza gitti. Şimdi montajını nasıl yaparsınız? Bien klozet kapağın montajı nasıl yapılır? Evet, şimdi bunu da çıkardık. Burada iki tane lastik, iki tane yay, iki tane koruma kapağı, iki tane vida olarak koyduk. Vidaları krom, gayet güzel. Burada basittir. Bunu yapmanız gereken vidayı gönderiyorsunuz. Aşağısına şu lastiği takıyorsunuz. Bakın yerleri vardır. Rahat bir şekilde. Vidayı önce çakayım mı sonra mı göndereyim diyebilirsiniz. Farkındalık olabilir. Fark etmez. Bazı modellerde önce gönderebilirsiniz sonra. Aynı şekilde bunun da korumasını takıyorum. Ters takmayın arkadaşlar. Zaten yerine orijinal olarak yapmışlar. Çok güzel bir şekilde. Vidasını gönderiyoruz. Aynı şekilde dübelini de gönderiyorum. Bu üstten sıkmalı bir model genellikle kapakları. Yıldız tornavida yardımıyla çok basit bir şekilde takacağız. Hemen yıldız bir tornavida alıyorum. Evet, şimdi ayrıntı burada. Bunlar koruma kapakları, görünüm olarak güzel olmasını sağlayacağız. Ayrıntıya burada başlıyoruz. Şimdi nasıl yapacağız? Şimdi kapağımızın amortisörlü olduğu için gayet iyi. Bunu da yanaştıralım. Bunu da yanaştırdık. Bu şekilde sıfır bir şekilde ayarlamamız lazım. Bu şekilde ayarlandıktan sonra aynı şekilde sağlam bir şekilde şöyle tutun. Kaldırın. Ayarı bozulmasın. Bu şekilde sıkın. Boşluğunu alabilirsiniz iyice. Sıkıyoruz. Son bir ince ayar daha yapmanız için tam sıkmayın. Yani bir boşluklarını iyice bir almış olun. Yani hareket kabiliyeti bırakın. Tamam. Şimdi bunu yerine oturtturuyoruz. Oturtturduk. Gayet iyi. Burası sıfır. Şu anda bakın şu önü görebiliyorsunuz bu. Bakayım önümüz gayet sıfır ve sağlam. Hemen tekrar söküyorum. Bu sefer elinizde şöyle destekli tutun ki dönmesini engelleyin.
Tamam. Koruma kapaklarını takabiliriz. Bunu da taktık. Bien klozet kapağı kapanması, çalışması herhangi bir şekilde sıkıntı yok bir şekilde takıldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bien klozet kapağı montajını dinlediniz benden. Görüşmek üzere. Bay bay.